Soluk bir ay dolanıyor, kentin üstünde her gece. Her gece bilge bir gezgin, tavrıyla adımlıyor yolunu. Yüz yanığı bir durgun, sessizlikte örtülü her şey. Ve yırtılmış bir tül gibi, savrulup duruyor zaman. Suların sesini dinle şimdi, ormanın fısıldayışlarını. Usulca yarılıyor dağların göğsü bir aşkı dinlendirmek için ve gözleri uzak yamaçlarda aranıp dururken bir şeyleri sessiz ve sakin beklemekte bekledikçe bileylenen yürek belli ki dağların denizlerin ve göllerin üzerinden sıyrılıp gelmektedir seher Belli ki yakındır. Doğayı ve hayatı sarsacak saat.